Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Benim bir mülakat formatım var. O formatta iki tane video çektik. Üçüncüsündeyiz. Bugün inşallah Burak Pirinççi kardeşimizle beraber bir yayın yapacağız. Kendisi İngiltere'de yaşıyor. Londra'ydı değil mi?
Ve aleykümselam. Aynen hocam, Londra'da kalıyorum.
Eyvallah. Londra'da. Şimdi kendisiyle sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Benim sorularım var. O kısa sürede sorularımı hazırladım. Kendisine inşallah soracağız. Öncelikle lafı uzatmadan kendisine soralım. Bize kendini tanıtır mısın? Yani bu- bugüne kadarki hayatını.
İşte herkese selamun aleyküm. Doğma büyüme Londra'da. Yani Londra, yirmi beş yaşındayım şimdi. Ee, çok güzel bir hayatım oldu Londra'da. Çok şeye tecrübe oldum. Ee, işte okula gittim. Sonra polisliği denedim. Ee, süpermarkette ç- çalıştım. Hacamat yapıyorum. Laboratuvarda çalıştım. Yani çeşitli çeşitli şeyleri denedim. Güzel bir hayat tecrübem oldu. Çok güzel kişilerle tanıştım. Hem yabancı, hem Türk, hem yabancı Müslümanlar. Ve Londra'nın en güzel şeyi nedir? Ee, Avrupa'ya göre Müslüman Müslüman şey nüfusu çoktur ve cami çoktur ve İslamiyet,
Mesela ne kadar Müslüman nüfusu var?
yani Londra'nın yüzde hemen hemen yüzde yirmisi Müslümandır.
Londra'nın.
Aynen.
İngiltere'nin değil. İngiltere'de ne kadar peki bu oran?
Galiba yüzde iki falan.
Hmm. Tamam, onları sonra geliriz. Başka kendinle alakalı sormak istediğin bir şey var. Yani anlatmak istediğin bir şey var mı? Hani oku, ne okudun? Şu an ne iş yapıyorsun? O tarz şeyler.
Ben iş- e, gençken yani ne yapacağımı bilmiyordum. O yüzden, o yüzden dolayı çok şey denedim. İşte e, liseyi bitirdikten sonra dedim ki ben polis olmak istemiyorum.
Hmm.
E, polis olmak istiyorum. Üniversite gitmek istemiyorum. İşte polislik yaptım bir buçuk sene ama benim karakterime ters olduğu için onu bıraktım.
Hmm.
Yani süpermarkette çalışmaya devam ettim. Sonra işte e, ilan gördüm üniversite için e, teknisyen olarak çalışmak. İşte ona başvurdum. Al, yani o işi aldım çok şükür. Beş senedir orada çalışıyorum üniversitede.
Hmm.
Fen teknisyeni olarak. Yani benim yaşımda göre yani öğrencilerle işte yardımcı oluyorum. E, ondan sonra onların deneylerini kuruyorum. Yardımcı oluyorum projelerinde. Ama şimdi o işten de biraz sıkıldım. Şimdi gaz ve tesisatı öğrenmeye başladım.
Hmm. İnşallah hayırlısı olsun hakkında. Şimdi şeye geçelim. Ee, bu paylaşım ekranından göstereceğim. Hmm. İngiltere'nin coğrafi olarak konumuna bir bakalım. Sen de onun üzerine bir konuşalım. Şu anda görüyorsun sen de ekranı.
Olur inşallah.
Önceki arkadaşlar biz şeyle konuşmuştuk.
Aynen.
İrlanda hakkında bizim Uğur var, bizim arkadaşım.
Hı hı.
İrlanda hakkında konuşmuştuk. Hatta bu Kuzey İrlanda detayını ben o zaman öğrenmiştim. Kuzey İrlanda ile Güney İrlanda'yı ben bilmiyordum. Yani burada iki tane farklı devlet var aslında.
Evet. Aynen.
Bilmiyordum ben bunu.
Farklı.
O bana gösterdi. Şurada çizgileri falan gösterdi. Farklı sınırlar var dedi. İşte şu an konumuz İngiltere.
İngiltere Birleşik Krallık diye. Değil mi? United States miydi? Şey İngilizce.
Yo, United Kingdom. United Kingdom.
Kingdom.
Hı, evet.
Kral King demek değil mi? States Amerika mı oluyor? U S A.
Amerika'nın oluyor aynen.
United States tamam. United Kingdom Birleşik Krallık. Niye Birleşik Krallık?
Evet.
Birkaç tane krallık mı var burada? Onu bilelim. Ve onun dışında bir coğrafya hakkında bize biraz bilgi verirsen sevinirim.
Tamam, işte Birleşik Krallık dört e, ülkeden ibarettir. İşte İngiltere, Galler, İskoçya ve Kuzey İrlanda. Kuzey İrlanda işte o ha, aynen.
Bunlar hepsi İngiltere'ye mi bağlı onların?
İşte İrlanda değil. İrlanda ayrı. E, Birleşik Krallık,
Hayır. Kuzey İrlanda mesela. E, dedin ya Galler fa- dedin.
evet.
Galler nerede burada?
Şimdi orada heh, Galler aşağı inersen biraz heh, bö, heh, solda görüyorsun.
Şurası.
Heh. Birmingham'a kadar hep şey Galler.
Ha, burası ayrı bir ülke mi yani şimdi yoksa İngiltere'ye bağlı bir eyalet mi?
İşte orada işte İşte orası şey ayrı bir ülke ama yine bağlı. Birleşik Krallık'ta olduğu için yine bağlı. Yani yine bizim İngiltere yani en yani son sözü alır. Ama yine orada da devletler var. Onlara yani has yine yasalar var.
Peki İngiltere'de eyalet sistemi var mı?
Ne sistemi?
Eyalet.
Eyalet ne oluyor?
Hani Amerika'da Georgia eyaleti var. Philadelphia var. Ne bileyim, te- böyle eyaletler oluyor ya bölgeler.
Ha, var ama e, yasalar değişmiyor Amerika'daki gibi. Çünkü Amerika'da mesela Texas, Texas'ın ayrı yasaları var. Kaliforniya ayrı yasalar.
Evet ama işte eyaletlerin farklı yasaları ol- olabiliyor.
Burada yok. Burası burada öyle değil. Aynı.
Tamam. Başkent zaten Londra biliyoruz.
Aynen. Sonra işte üstünde Cambridge var.
Londra'nın
Mesela Cambridge birkaç sene önce yeni cami açıldı. Cumhurbaşkanımız da ziyarete gelmişti.
Cambridge değil mi?
Cambridge çok ünlü bir şehir.
Şurası. Hatta buranın üniversitesi, üniversitesi çok meşhur. Cambridge Üniversitesi var. Değil mi? Dil olayı falan.
Aynen. Çok eski bir üniversite e, ve çok meşhur üniversite. İngiltere'nin de en iyi üniversitesi.
Oo. Genelde okuyanlar Londra'ya geliyorlar ama demek ki Cambridge farklı.
Tabii. Cambridge, Cambridge girmen ayrı bir dert. Çok zor. İmtihanlı. Sonra e, görüşmeler yapman lazım. Çok ak- akademik olman lazım. Yani çok zor oraya girmen.
Hmm. Bu, burası neresi?
Buckingham Palace orası. O işte kraliçenin e- evinin bir tanesi.
Bir tanesi. Hala kraliçe, kral falan o aile devam ediyor değil mi orada?
Aynen. Devam ediyor ama daha çok yani şey işte e, resmi çok öyle şeysi yok.
Sembolik.
E, bir etkisi yok.
Ama yine güzel. En azından saygı duyuyorlar. Bizdeki gibi kovmamışlar. Bizdeki gibi rezil etmemişler. Mahcup etmemişler. O da güzel bir şey aslında yani.
Aynen.
Ben hoşuma gitti.
Ya, yani yine yani biz e, tarihimizi koruyoruz burada.
Eyvallah. Biz derken sen İngiltere'li mi oldun? Ne oldun?
İngiltere, İngiltere ama biz biz de korumayı severiz çünkü buna yine tarihi eserler yani korumak lazım. Yani tarihte neler oldu, kimler yaşadı.
E, tabii canım. Mesela A- Ay- Ayasofya'da bir sürü şey var. Hala biz onları tutuyoruz eskisi gibi. Hani
Evet, aynen.
öyle. Buralarda genel ma- manzaralardı.
Yılmamak lazım.
Şu şeyler meşhur orada. İki katlı otobüsler meşhur değil mi?
Evet. Eskiden şey vardı, sizin İzmir'de var galiba. Böyle uzun otobüsler. Ort he, he.
Evet, körüklü.
O kalktı artık tehlikeli diye ama yani iki katlı çok yani de güzel yani üst kata biniyorsun mesela, güzel manzaralı oluyor.
Eyvallah. Peki şimdi sana değişik bir soru soracağım. Bizim normalde belki bilmeyenler vardı şimdi. Herkesin kafasında şey var. Burası Avrupa Birliği ya şu ülkeler. Fransa, İspanya, Portekiz falan filan.
Hı hı. Evet.
İngiltere şu anda Avrupa Birliği'nden ayrıldı.
Evet.
Yani şu genel manzarasına bakalım. Türkiye burada, İngiltere nerede? En sonunda hatta diyelim. Şey İrlanda'nın bir öncesinde. E, İngiltere niye ayrıldı Avrupa Birliği'nden? Bir, bunun sebepleri hakkında biraz konuşabilir misin?
Şeyden dolayı daha çok mülteciden dolayı, göçmenden dolayı İngilizler is- istemiyor artık başka ülkelerden ül- ülkelerden mülteci gelsin, göçmen gelsin. Çünkü diyorlar ki bizim işlerimizi alıyorlar, bize iş kalmıyor. Bizim sistemimiz sistemi kullanıyorlar.
Anladım.
Yani faydalanıyorlar kat yani katkı vermeden. Ondan dolayı ama
İngiltere'nin nüfusu kaç şu anda? O aklıma geldi onu sorayım.
e, şey, yetmiş milyona yakın olması lazım.
Hmm, bizden az.
Biraz evet az sizden.
Ama genelde yaş, yaşlı galiba değil mi genelde?
Ama şu an yani nüfus e, yaşlılığa yöneliyor. O da şeyden dolayı işte sağlık iyi olduğundan dolayı e, tabii yaşlılar daha çok uzun yaşıyorlar.
Hmm, anladım. Şey olayı hmm, insanları nasıl peki genel olarak? Yani insan yapısı olarak nasıllar İngiltereliler?
Yani konumdan konumdan fark ediyor. Mesela Londra en tolerantlı şehir. Çünkü orası şey zaten bütün ırklar mevcut.
Sen şu anda Londra'dasın değil mi?
Londra'dayım aynen.
Neresindesin? Seni bulalım. <laughs>
E, Bir, Kuzey Londra'da.
Yani yukarıda.
Ha, O civar. Bir- Yok orası yok orası Londra dışı.
Buralardasın. Maşallah.
Yeşilliğe gidince orası Londra dışı. O beyaz bölüm Londra aynen.
Hmm. Şu ev, şehir bölgesi.
Ha, Enfield, Waltham Abbey'e kadar.
Bu şey ne? Burada akan nehir gibi bir şey var şurada böyle.
Aynen o River Thames orası. O da işte nehir. Ee, çok pis bir nehir aslında çünkü bütün şey oraya gidiyor. İşte pislikler oraya gidiyor. Yüzülmez içinde. Birkaç, birkaç kişi yüzmeye kalktı da hastalandılar.
Ben burada, ben burada Greenwich diye bir şey var. Bu Greenwich saatle alakalı bir şey var. Onun, o, o mu?
Tabii. Aynen. Ee, orada şey var işte meşhur saat var. Yani şey saat işte mutlak e, saat orada. Yani e, bütün saatler oraya uyuyor.
Allah Allah Allah. Dünyanın merkezi yapmışlar resmen ya kendi ülkelerini.
Aynen yani İngiltere sömürüyor.
Mesela dünyada niye ana dil, şey, ana dil dışında öğrenilen dil İngilizce? Bütün dünya şuradaki yerin e, dilini öğreniyor. Adamlar öyle baskın karakter ki bütün dünyaya, Amerika'ya dahil, Kanada'ya dahil, Avrupa'ya dahil, Çin'e dahil, her tarafa dahil kendi dillerini yani dünya dili olarak kabul ettirmişler.
<laughs> Aynen. Evet.
Bu nasıl bir uyanıklık? Soru söyleyeyim.
İng- diyorlar ya e, şeytan Ademoğlu için neyse İngilizler de dünya için odur diyorlar. Bu, bunun haklı payı var mı?
Evet, aynen. Yani yüzde yüz katılıyorum yani. Zaten İngiltere'den dolayı dünya bu vaziyette maalesef işte işte Doğu Arabistan'da, sonra Asya'da, Afrika'da.
<laughs>
Çünkü sömürüyorlar. Aslında mesela Afrika çok zengin olması lazım. Orada maden çok, altın çok. Ama niye fakir? Çünkü sömürüyor İngiltere gibi memleketler. Asya'da öyle. Yani maalesef dediğin gibi şey İngiltere dünyanın şeytanıdır. Ve biz maalesef e, orada yaşıyoruz. <laughs>
Vay be. Yukarıda şey var, şey gördüm. Manchester gördüm. Futbolla alakalı şeyler var ya, bunlar şehirmiş. Ben tam şehir Manchester, Liverpool.
Evet.
Hep bunlar ülke şey yani şehir takımı. Ee, bizim Ankara Spor, İzmir Spor gibi bir şey bunlar da herhalde.
Tabii yani kasabaların da ayrı e, takımları var. Ben pek futbol takip etmediğim için pek sayamam. Ama yani Manchester'ın var kesin. Galiba iki tane var Manchester'da.
Ama çünkü şu an dünyaca meşhur Cristiano Ronaldo burada, değil mi?
Liverpool'da da var.
Manchester'da yaşıyor. Manchester United'da.
Bak, onu bile bile bi- e, söyleyemem çünkü hiç takip etmediğim için Ronaldinho hangi takımda bile bilmiyorum.
Allah Allah.
Yani doğrudur.
Ronaldo.
<laughs>
Ee, İngiltere'ye geldiğini biliyordum. Muhammed Salah var galiba Liverpool'da.
Evet. O var. Birkaç tane daha yani saymayacağım meşhur yani futbolcular var İngiltere'de. Çünkü İngiltere biliyorsun yani çok yani takımlar çok zengin.
Ee, İngilizler bu başarıyı nasıl elde etti? Niye bu kadar hani dünyaya kabul ettiler? Zenginler, üniversiteleri iyi. Yani bu, bu buranın şeyi niye nereden geliyor yani? Buradan mı geliyor?
İşte sömür işte sömür, sömürdüğü için yani başka şeysi yok yani E, e, cevabı yok. E, yani bir Hindistan'a kadar sömürdü mesela Hin- Hintleri kullandı. Mesela çay için mesela oradan mesela çaylar geldi mesela kullandılar. Sonra işte Afrika olsun mesela madenler olsun altın depo, depoları olsun hepsini kullanıyor İngilizler. Tarihi eserler dahil yani İngiliz İngiltere Müzesi'nin içinde. Yani on,
Mesela bizim hep meşhur olarak bildiğimiz şey var ya e,
hı.
British Culture şey, British neydi? E, Museum.
E, British Museum'da.
Evet, mesela orada bizim Firavun'un şeyi varmış.
Öyle diyorlar ama o yanlış bilgi.
E,
Aslında Firavun şey cesedi Mısır'da.
evet, Allah Allah.
O- orada değil aslında. Çünkü ben sordum gittiğimde sordum dediler ki yok e, burada değil.
Benim duyduğuma göre kaldırılmış dediler.
Yani şu, şu an yatan ceset şey değil e, Firavun değil başka bir e, f- oradaki şey işte.
Ama secde halinde ya.
Evet.
Mesela şu secde halinde gibi duruyor. Bilmiyorum artık.
Bu şu anda e, şimdi ben bir yerde okumuştum, şey diyordu yani İngiltere'de insanların imanına sebep olduğu için insanlar mümin oluyor diye e, kaldırdılar bilerek diye duymuştum.
Evet. Evet. İşte olabilir.
Ve bu
Belki o yüzden Mısır'da şimdi.
ve burada da yok diyorlar.
Evet, şu an yok yani. Başka ceset var ama bu ceset yok. Ama benzeri var.
Zaten birkaç tane varmış. Sadece bir tane firavun değil, birkaç tane firavun. Ama bunlar niye? Mısır'ın tarihi eseri İngiltere'de ne işi var? Türkiye'nin Kur'anlarının, ta Osmanlı'nın eserlerinin İngiltere'de ne işi var?
Evet.
Her taraftan çalmışlar, çırpmışlar, oraya koymuşlar.
Tabii.
Böyle bir değişik millet bunlar da yani.
Onlar dahi mesela çal- çaldıklarını biliyorlar ve gülüyorlar söyleyince zaten. Biz çaldık diye gülüyorlar yani.
Vay ya, neyse.
<laughs> Öyle. <laughs> Evet.
Eyvallah. Şimdi şeyle alakalı konuşacağız biraz. Ee, İngiltere'de İslam ile alakalı.
Hı hı.
İslam'a bakışları nasıl? İslamofobiya bir de çok değişik bir şey ben duydum. İngiltere'de şeriat mahkemesi var.
Evet.
Onun hakkında da biraz konuşalım.
Var.
Buyurun.
Yani e, İngiltere şu an Avrupa'daki en rahat ülke. Yani, di, yani din yaşaman için. Yani
Müslümanların televizyon kanalı falan varmış galiba.
var. Radyo kanalları da var, televizyon kanalları da var. Yani mevcut büyük programlarımız da oluyor. Bayramda mesela parklarda namaz kılınıyor. Ee, yani nitekim İslamiyet'i çok kolay bir şekilde Londra'da yaşayabiliyoruz. Tabii diğer şeyler de öyle ama yani kasabalar olsun, köyler olsun orada biraz daha ırkçılık oluyor. Çünkü onlar işte sırf İngilizlerle dolu, yaşlı İngilizlerle dolu, biraz daha geri kafalı İngilizlerle dolu. Ama işte büyük şehirlerde Müslümanlar mevcut olduğu için e, çok tolerantlılar. Çünkü görüyorlar zaten biz Müslümanlar terörist değiliz. Onlar gibi insanız yani çalışıyoruz, değil mi? İşe gidiyoruz, eve geliyoruz, alışveriş gidiyoruz. Yani normal hayatımız var. Yani e, on, yani dolayısıyla Londra'da yani galiba dört yüz tane cami vardır.
Allah Allah.
O kadar bayağı var yani. Benim mesela kaldığım bölgede bir mil içinde belki dört beş cami var. Ben şimdi çıksam kapıdan on dakika yürüsem iki üç tane değişik cami gidebilirim.
Vay be. O yönden iyiymiş yani gerçekten. Şeriat mahkemesi şurası herhalde.
Yani birkaç tane var, bir tane yok.
Allah Allah.
Ee, tabii birkaç tane var.
Çok iyi.
Şubeleri çok. Çünkü şey kullanıyorlar mesela işte boşanma için. Daha çok evlilik için kullanıyorlar aslında. Ama yine
Nikahı kim kıyıyor orada? Evlilik mevlilik. Yani bizim Müslümanlar mı bakıyor bunlardan?
yani şey biliyor Türkiye gibi böyle hem resmi nikah var hem imam nikahı var. Ee, burada resmi nikah olman için işte gidiyorsun e, işte devlet binasına orada imza atıyorsun. Ama imam nikahı istediğin kişi kıyabilir. Yani baban, işte hoca falan filan fark etmez. Önemli olan yani resmi nikahı kıymak.
Eyvallah. Eyvallah.
Güzel.
Ve ayrıyetten bunu eklemek isterim. Mesela ben Müslüman olarak sokakta cübbeli de dolaşırım. Ondan sonra sarıklı da dolaşırım.
Hmm.
Yani normalleşti böyle kisveler. Yani çok şükür o yönden rahat. Ama Avrupa olsa mesela belki e, millet yorum atar.
Ben-
Yani kötü yorumlar yapar.
Bir de sen geçen Türkiye'ye gelmişken görüşmüştük ya, demiştin Türkiye'de ben o kadar rahat dolaşamıyorum İngiltere'deki gibi. Türkiye'de bile böyle bakıyorlar, rahatsız ediyorlar bakışlarıyla demiştin.
Aynen. Acayip acayip bakıyorlar. Beni gerici olarak görüyorlar Türkiye'de maalesef.
<laughs> Türkiye e, Türkiye'den daha gelişmiş o konuda yani anlayış konusunda Müslümanlara.
<laughs>
Ve bir de televizyon kanalları falan varmış böyle Müslümanların bayağı güzel güzel içerik üreten.
Evet. Var.
Çok hoş.
Var. Yani bir de çok ünlü alimler de mesela katılıyor programlara. Mesela sohbet veriyorlar.
Kim var?
Yani Müfti Menk dahil. Müfti Menk belki bilirsiniz.
Biliyorum.
Zimbabwe'li. Çok büyük yani bir müfti.
Ne, nereli o?
Zimbabwe'li.
Orası neresi?
Ee, Afrika galiba Güney Afrika'da bir yerde.
Ha. Hemen onu soralım.
Tabii ben ondan sonra işte di- diğer işte Amerika'dan geliyorlar. Az Asya'dan geliyorlar. Afrika'dan yani Avustralya'dan, bütün dünyadan yani geliyorlar. E, teşrif ediyorlar İngiltere'ye.
Hmm.
Bir de bu şey mesela müfti niye herkes beğeniyor? Çünkü tolerantlı müfti böyle sert konuşmuyor. Güldürerek konuşuyor ama yani din neyse o söylüyor yani şey yapmıyor, kıvırmıyor. Ama güzel anlatıyor.
Aslında çok ihtiyacımız var bizim böyle bir şeyler. Çünkü herkes cehennem, herkes Allah yakacak, bağırıp çağırıp fırça atıyor.
Evet,
Onun yerine yani İslam'ı tanıtmak, sevdirmek, güzellik. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Hikmetle, güzel sözle anlat. Ve cadilhum billeti hiye ahsen.
evet,
En güzel şekilde onlara mücadele et diyor. Bu da bunun bir parçası aslında. Güzel yapıyor. Ve şu ayet var. Ve in kunte fazzan galizal kalp lenfazzu min havlik. Eğer sen kaba, sert bir insan olsaydın diyor Peygamberimize Rabbimiz, etrafından dağılıp giderler, kaçarlardı.
evet.
Peygamberimizin başarısındaki bir tane sır da bu. Kaba bir insan değil. Yumuşak bir insan, narin bir insan. İnsanlar hatta çekiniyor bir şey söylemeye. Yani yanlış anlarlar diye. Bazen Rabbimiz uyarıyor insanları ayetle. Hani peygamber diyor çekinir diyor. İnna Allah la yestahyi. Allah çekinmez diyor. O yüzden e, o konuda da ihtiyacımız var diyelim. Bu konuyu da geçtik. Hmm, Şeriat Mahkemesi'ni konuştuk. İslamofobi ile alakalı dediğim gibi fazla şey yok dedik. Avrupa'ya göre daha iyi dedin yani.
Tabii hele Londra yani ç- çok çok nadir. Tabii oluyor. Çünkü yine orada da var öyle gerici man- mantık mantık taşıyan insanlar.
Peki e, şeyle alakalı soracaktım.
Oradaki gençler, oradaki insanlar çok sağlam Hristiyanlar mı yoksa ateizme de kayan deizm olan insanlar var mı dünyanın diğer tarafındaki gibi halk olarak?
Yani şöyle söyleyeyim, Hristiyanlık öldü İngiltere'de. Kiliseler bomboş.
Oo.
Yani en çok yaşayan şeyler işte zenciler aslında. Onlar yine iyi tutuyorlar dinlerini. Ama İngilizler zaten ateizm niye yüksek İngiltere'de? Çünkü Hristiyanlıktan ateist, ateist olmuşlar. Ee, Şimdi e, Yahudiler de mevcut Londra'da. İki tane şey var. E, bizim e, bölge var Londra'da. Yahudi dolu. Sen şimdi oraya girersen sanki İsrail'desin gibi. O siyah kısmeleri var mesela öyle do- dolaşıyorlar.
Hmm.
İşte kadınları işte peruk takıyorlar. İşte erkekler işte bu uzatıyorlar saç yandan. İşte öyle var.
Şuradan per, perçem diyorlar, perçem.
Ha buradan işte.
Buradan ce- cennete alınacaklar şuradan.
Ha işte aynen. Aynen işte işte öyle çek, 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 çekeceğiz onları. Ondan sonra işte kendi okulları da var Yahudilerin. Kendi ambulansları bile var. Yani Yahudiler aslında çok e, varlıklı İng- İngiltere'de aşırı varlıklılar. Mesela onların evine bakarsan kocaman evleri var. Zenginler. Niye? Çünkü tabii İsrail'le bağlantılı vardı muhakkak. Ondan dolayıdır.
Peki eğitim sistemi nasıl orada? Yani insanlar nasıl oraya geliyorlar? Yani laiklik mi var? Yani işte insanlar niye e, e, Hristiyan şey yani ateizme gidiyor? Bir de İngilizlerin bu kadar başarılı olmasında illaki eğitim sistemi güzeldir. Yani öyle olması lazım ki bu aptal insanlar değil sonuçta, zeki insanlar, kurnaz insanlar. E, nasıl eğitim sistemi? Sen orada mı okudun? Erkek kız ayrı mı? Veya bu konularda nasıllar?
Yani İngiltere biliyorsun laik bir sistem. E, o yüzden yani öyle şey yok. E, ayrımcılık yok. Kız ve erkek beraber okuyor. Lakin yine Müslüman okullar var, o ayrı. Mesela ama genel olarak e, ilkokul olsun, ortaokul olsun, lise olsun, üniversite olsun karışık. Ve sistem o kadar laik ki artık L G B T Q çıktı ya, L G B T diyorsunuz Türkçe'de.
Hmm.
Onu da artık öğretiyorlar müfredatta mesela. Yani çocuk küçükken beyinlerini yıkıyorlar işte. İki tane baban olabilir, iki tane annen olabilir. Bu çok normal falan filan. İki erkek birbirini sevebilir.
Maalesef.
Artık bunu da yavaş yavaş işliyorlar e, çocukların kafalarına. Ondan sonra ne yapıyor? Sorguluyorlar yani e, ba- dindeki bazı kuralları. Niye bizim dinimizde homoseksüellik yani caiz değil? Öyle sorular sormaya başlıyorlar. Niye? Çünkü okul diyorlar ki yani ne olacak bir şeydir. Sevgi sevgidir. Anladın?
Love is love.
Love is love, aynen love is love. Yani onu öğretiyorlar. E, tabii yani bu çok saçma bir tabir de. Ama şey, e, buradaki sistem niye çok iyi? Çünkü mesela buradaki ustadlar, öğretmenler bütün dünyadan geliyorlar. Mesela mesela üniversite mesela ne bileyim Afrika'nın en iyi öğretmeni geliyor, Amerika'nın en, en iyi öğretmeni geliyor, Asya'nın en iyi öğretmeni geliyor. O yüzden yani öğretmenler sağlam burada. Ve dediğim gibi zengin memleket olduğu için yatırım yapmışlar eğitime.
O yapıyı korumak için hala o- mücadele ediyorlar. Güzel.
Evet.
<clears throat> Biraz konunun şeyine gelelim. Ee, Türkiye'den İngiltere'ye gelmek isteyenler nasıl gelebilirler? Gezmek olayı mesela orada gezecek yer var mı? Mesela ben şey duydum. Hep ya hava yağmurlu, ne bileyim havası güzel değil. Hep onlar buraya gelmek istiyor. Bizimki insanlarda oraya gitme hayali var ya. Onlar da buraya gelmek istiyorlarmış.
Evet.
Oranın coğrafi olarak mesela yapısı nasıl, hani kışı, yazı nasıl geçiyor? Bir de bilet fiyatları falan oraya nasıl gelir, gelinir? Onun hakkında tur mur şirketleri vesaire.
E, şimdi kuzeye gittikçe hava daha çok bulutlu, so- soğuk ve yağmurlu oluyor. Çünkü daha çok kuzeye gidiyorsun ya. Londra fena değil yine de. Londra yine sıcak diğer şehirlere göre, Manchester gibi Birmingham'a göre. Ama yine ya İzmir'e göre yok, soğuk.
İzmir'e göre.
E, yazın mesela yani arada otuz dereceyi yani erişiyor. Ama çoğu zaman yazın yirmi beş derecede falan.
Hmm.
Anladın? Yani burada mesela e, yaz çok kısıtlıdır. Belki birkaç hafta ya da bir aydır. Yani o sıcak günler en fazla. Onun hariç yani on beş yirmi derece. Ondan sonra kışın biliyorsun sıfır derece bile oluyor.
Hmm.
E, şey olarak ekonomik yönden İngiltere çok iyi olduğu için ondan dolayıdır. E, yani Türkler e, istiyor İngiltere'de yaşasınlar.
Evet evet. Ya işte iş imkanı.
Şartlar tabii şartlar burada daha iyi.
Ya para değeri olarak pound var mesela orada, değil mi? O pound. Avrupa şu an Euro'dan daha da değerli herhalde İngiltere'nin parası.
Aynen. Bir, bir pound bir nokta on dokuz euro yapıyor. Yani daha değerli o, o şeyden eurodan, bir de e, Amerikan dolardan da yine daha değerli.
Adamlar şeytan vallahi ya. Her türlü.
Şey biliyor diyoruz ya, dünyanın şeytanı.
Evet. <laughs> Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
<laughs> Öyle.
Güzel. Vallahi e, güzel bir sohbet oldu. Al- Soracak sorular genel olarak bunlardı yani. Bunun dışında e, senin varsa söylemek istediğin bir şey hani ne bileyim insanlar istiyorlar, gelmek istiyorlar, şey yapmak istiyorlar. Onlara tavsiyelerin nedir? E, Türkiye'nin kıymetini bilsinler yoksa buraya oraya mı gelmeye çalışsınlar? Ne yapsın bu insanlar?
Ben bir şey diyeyim mi? Biz Türkiye'ye sahip çıkmamız lazım. Sadık olmamız lazım. Yani Türkiye bizim gibi genç ihtiyacı var. Biz şimdi hepimiz gidersek Avrupa'ya, Türkiye kimler kalacak mesela, değil mi?
Hı.
Çünkü mesela bizim ecdadımız şey yapmışlar, değil mi?
Evet.
Temelli kurmuşlar. Biz şimdi şeyler yapmamız lazım.
Böyle deyince de eleştiriyorlar.
Ee,
Tamam mı kardeşim, madem öyle siz niye gelmiyorsunuz diyorlar. Siz niye dışarıdasınız diyorlar. Madem öyle Türkiye çok güzel şey hani gu- gurbetçileri eleştiriyorlar ya. Bunlara senin cevabın ne?
evet. Şimdi yine denge sağlamak lazım. Yine Müslümanlar olması lazım Avrupa'da tebliğ için. Zaten bazı görüşlere göre sırf tebliğ için yaşıyorsan gayrimüsliman memleket o zaman caizdir. Yoksa caiz değil o memleket yaşamak. Mesela öyle bir görüş vardır. Galiba İbn Teymiye'nin olması lazım. Yani biz burada mesela ne yapıyoruz? Tebliğ yapıyoruz. Yani ben tamam çok yapmasam bile diğer Müslümanlar yapıyor ve kaç tane İngilizler tabii ki İslam'dan bir şey almadıkları için Ne oluyor? Müslümanlara biraz ilgi gösteriyorlar. Bu sefer Müslümanların güzelliğini gö- görünce Müslümanlar da Müslüman oluyorlar tabii Allah tarafından.
Hı hı.
O yüzden yine Müslümanlar bütün dünyada olması lazım. Ama o, bu demek değil ki Türkiye'de yani genç kalmasın. Türkiye'de de genç kalması lazım. Bütün dünyada da. Yani bu bunu dengeli söylemek lazım.
Anladım. Yani tü- burada hem tebliğ amaçlıyız. Hem de yani bazı insanlar gerçekten de iş büyük. Mesela İran'daki arkadaşım sosyal medya şirketlerinde çalışıyor.
Hı hı.
Yani TikTok'tur, YouTube'dur o tarz yerlere gitmişti böyle. Yani e, iş imkanı var ve maddi olarak da ülkemizden daha iyiler. Para olarak yani. Ama bizim coğrafyamız, bizim gezilecek yerlerimiz, iklimimiz, toprağımız her türlü bereketli.
Evet.
Dediğim gibi kıymet bilmek meselesi var. Rabbim bilmeyi nasip etsin bizlere. Bizlere de güçlü, sağlam bir ekonomi, sağlam yani o İngiltere'den şeyden falan daha güzel eski hallerimize gelmeyi nasip etsin diyelim inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Allah razı olsun. Sen eklemek istediğin bir şeyler varsa söyleyebilirsin.
Evet, bir şey, bir şey daha ekleyeceğim aslında. Şimdi diyoruz ya İngiltere'nin ekonomik durumu çok iyi. Tamam, sen şimdi İngiltere'de fakirsen zaten güzel hayat yaşayamazsın. Niye e, biz zengin diyoruz kendimize? Çünkü Türkiye'ye göre zengin. Ama mesela İngiltere'de yaşarsan, asgari ücret kazanırsan zaten hayatını pek yaşayamazsın İngiltere'de. Çünkü her şey pahalı. Ama
Asgari ücretle yaşayamazsın.
yani mecbur devletten yardım alman lazım. Çünkü bu devlet yine yardım ediyor ama çok şey cüzi bir yardım.
Hmm.
Yani işte ekmek, yumurta öyle böyle çok gezmeye para gezmek için paran kalmayacak.
E şu mantığı yapıyorlar. Asgari ücret aldığını düşün. Asgari ücretten az bile bir ayırabilsen diyor. O parayı burada çok çok daha değerli hale getirebiliyorsun manasında yapıyorlar.
Do- doğru ama o yani parayı biriktiremezsin Türkiye gelmen için. Çünkü o insan zaten Türkiye'ye gelemez.
Hmm.
Çünkü yine yani uçağa binecek, otel tutacak, değil mi? Yani Türkiye'de yine para harcayacak. O fakir insan zaten Türkiye'ye gelmez. Ama ben mesela ne fakirim ne zenginim. Elhamdülillah ben Türkiye gelince yani iyi varlıklıyım ama burada öyle değil mesela. Ben ev bile alamıyorum Londra'da. Yani yirmi sene çalışmam lazım bir ev almak için mesela Londra'da.
Allah Allah.
Yani şartlar zor bize.
Şu anda herkes, şu an herkesin meselesi olduğu için orada yağ fiyatları nasıl şu anda? Yağdır, doğalgazdır, benzindir.
Çok büyük artış oldu ve yine artacak. Mesela pandemiden önce bir litre mazot bir pound falandı. Şimdi bir seksen beş oldu. Yani yaklaşık iki kat oldu.
Oo.
Yine çık çıkacak diye diyorlar. Doğalgazda üç kat olacak diyorlar. Mesela üç yüz poundsa ayda altı yüz pound olacak. İleride belki dokuz yüz pound bile olur. Yani çok çok pahalı. Zaten şimdi şu an buradaki insanlar fakir olan fakir olan insanlar ya evde sıcak olacağım diyor ya yemek yiyeceğim diyor. Yemek yersem evde donacağım.
Allah Allah.
Sobayı açarsam aç kalacağım. Yani o seçenek de şey.
İşte şeye bağlı olduğu için Avrupa genel olarak Rusya'ya bağlı olduğu için gaz meselesinden dolayı herhalde O şey etkiliyor sizi. Savaşın durumu.
O şey, o da şeyden dolayı biz bizim doğalgaz sadece yüzde dördü Rusya'dan geliyor. Ama şimdi Almanya'nın galiba yarısı ya yarısından fazla Rus'tan geldiği için onlar şimdi oradan almadığı için diğer kaynaklardan aldığı için ne oldu? Bu sefer öbür kaynaklarda rekabet oldu e, gaz için.
Hmm,
Fiyatlar yükseldi.
anladım. Sizin nereden alıyorsunuz?
Artık e, nereden al, yani ço- çoğu yer çok ş- değişik yerlerde alıyoruz da şimdi diğer Avrupa memleketlerde oradan da aldığı için bu sefer ne oldu? Bu diğer kaynakların fiyatı yükseldi.
Onlar da
Talep.
onların iş, işine geldi. Onların da işine geldi.
Tabii tabii. Her şey oyundur mu e, muhakkak.
Evet, eyvallah. Ne, çok güzel oldu. Çok güzel muhabbet oldu. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak inşallah.
Sizden de Allah razı olsun.
Başka bir yayında da görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.
İnşallah.
Allah'a emanet.
Aleykümselam.